Tek ayak kalkışı burada bir Allah'ın kulu yapamaz.
Nasıl yani?
Şu kalkışı vallahi yemin ediyorum yapamaz.
Burada dediğin Türkiye'de mi?
Yo ya, bu chatte çok az kişi yapar bence. Ben de yapabileceğimizi düşünüyorum. Manyak zor bir hareket o.
Ha bir de bu var.
<laughs> Onu saymadım. Onu siktir ettim zaten. Onu baştan siktir ettim. Ne kadar yakışıklılar kanka.
Bu soldaki adam oyuncu değil mi ya?
Kanka bu soldaki adam ben sevmiyorum. Çok yakışıklı olduğu için sadece.
Kim, oyuncu mu bu?
Olabilir.
Nerede oynuyor?
Bilmiyorum ki. Ama TikTok'ta görüyorum ben bu herifi. Çok yakışıklı adamlar benziyor. Şimdi kanka bir çekecekler arkaya doğru, daha da yakışıklı olacaklar.
Ne oluyor ki arka gidiyor? Efekt mi geliyor?
Ya öyle bir şey, efekt gibi bir şey o. Böyle tutuyorsun sonra kafana bir şey yapıyor.
Bu otomatik jawline mı çıkartıyor acaba?
Ya ne bileyim amına koyayım.
Sana da yapalım bundan.
Biz bize gelmeyiz, biz kelüks.
Yok mu bir jawline ameliyatın peki?
Jawline ameliyatı mı? Jawline için toplar var böyle. Yapıyorsun. Jawline çalıştırıyorsun.
Onu yapana kadar iki dakikada yapıyor adam onu.
Oğlum senin olsun lan.
O da benim.
Oğlum jawline yapılacak bir şey gibi değil ki. O sonra dolgu eriyor amına koyayım.
Dolgu değil la. Bayağı ameliyat diyorum ben.
Dol Çene mi ameliyatı mı? Ç ebenin ama o zaman dört dört ay sadece şey pipetle çorba içmece.
Ha. Sonra baba ben Ezel. <laughs>
<laughs> O neydi?
Hapishaneden çıkmışım değişiyorum falan böyle.
Baba ben Ezel neydi o? Ne öyle bir şey mi vardı?
Kerimcan gibi söyledim.
<laughs> Açıklama çok yeterli.
Baba ben Ezel.
Bu aralar çok Kerimcan izliyor musunuz?
Çok.
Hala yapıyor mu?
Ne?
Hala TikTok devam ediyor mu? TikTok diyorum. YouTube.
Ediyor.
Bayağıdır izlemedim.
Ediyor. İstanbul'a geldi geçen. Samet Liçinalar falan onları sürprizledi. Fena video.
<laughs> Tavsiye niteliğinde.
Tavsiye. You are not ugly, you're just too close to coming.
Şaka.
Ha deminkinin makarasından.
Hmm. Bu ele...
Çay söyleyeyim abi. Yok, ben söylerim çay. Sen içeri geç, içeri. İçeri geç.
Arkadaşlar bir şey geliyor büyük ihtimalle.
Kapat, kapat ben.
Sinematik bir başyapıt.
Ve işte o geldi.
Kim?
Simay.
Seviyorsunuz galiba.
Çok. İzliyor musun sen de?
Yani TikTok'larına denk gelemez.
Ee, hatta chat de hatırlayacaktır. En son Discord'umuza geldiğinde kendisi.
Ne diyorsun ya?
Tabi buraya misafir ettik kendisini, bir çay içti.
Oo, siz bayağı anladım.
Tabi burada geldiğinde yakında kuaför videosu geliyor demişti.
Anladım. Yayınları takip edenler.
Hatırlayacaktır. Chat. Yayınları takip edenler şu anda kuaför videosunu zaten geleceğini biliyorlardı yani. Değil mi arkadaşlar? Bir evet falan deyin de hani Mustafa'ya bir şekil yapmaya çalışıyorum çünkü.
Aynen öyle, aynen öyle.
Ha tamam.
Evet.
Helal lan. Nono Live'ın gururu be.
Eyvallah kardeşim, sağ ol.
Adamsın lan sen.
Allah razı olsun kardeşim.
Haber görmek istemiyorum. Şöyle biraz coşku. Ne haber hayatım? Görüşmüyoruz. Dur şöyle de bakayım. Kim kesti senin saçını en son? Aa hayır. Hayır. Bu benim makasım değil. Ben böyle model kesmem. Zaten kesimden ziyade senin saçında bir yıpranmışlık var. Girişte fark ettim ben. Hatta o yüzden çocuğa dedim ki ürünü yanına koy. Bak bunu bana marka özel gönderiyor. Bu tarz saçlar için. Ben de özel müşterilerime uyguluyorum. Yoksa ablalar da çok soruyordu bana. Ee, bunu sana uygulayalım. Kesim yaparız, ışıltı atarız, trend zaten. Bir enerjin değişir.
Kuaför değil moda programı gelecek demiş bu arada. O da yakın ama arkadaşlar yani.
Bir şey söyleyeceğim, sen kolpasın.
<laughs>
<laughs> Bu bana <laughs> ya niye böyle bir kolpa geldi peki sen bir de?
Hayır öyle hatırladım da o da yakın ama. Moda programı da yakın geliyor.
Yani bu üç yüz ama benim bundan kazanacağım yirmi. Yeter ki senin saçın kurtulsun. Peki. Ee, kesim olarak peki model mi gösterecek?
İçinde su var değil mi?
Ay hemen telefonlar çıkıyor tabii. Ha, o zaman e, tamam. İlgilen.
Ne oluyor oğlum ya?
Ya ne bileyim ben ama.
Ya bu Eray niye sürekli sana saldırıp saldırıp duruyor ya?
Hepsini dans ettireceğim.
İzle. Ben bunun daha kötü bir versiyonunu gördüm. Dur dur be.
Ha?
Ben bunun daha kötü bir daha versiyonunu gördüm. Eray bunu diyor böyle yapıyor sonra bütün hepimizin dans ettiği videolar.
Evet ben de gördüm onu. Hayatımda hiç görmediğim erkek versiyonu.
Hayat.
Görmediğim.
Hayat.
Görmedim. Hayatımda hiç görmedim.
Hmm.
Erkek versiyonu.
Hmm.
Hani hayatımda hiç görmedim. I have never seen boy version. You know?
Yeah, that's it, yeah. <laughs> Katılıyorum. <laughs>
Ya bu konu nasıl bana geldi ya? Daha şimdi bismillah ya.
Daha bekle bekle bana da gelir belki.
Sana gelirse patlarım bu arada burada. <laughs>
Ah! Niye patladım? Ömer'e patladım.
Evet. Baban.
Arkadaşlar babamın adı Ömer Bey, yemin ediyorum.
Ve basketbolda oynamıyor. Buradan da bildirelim.
Bundan bildirelim yani.
Sizin o bana attığınız taşlardan basamak yaptım, zirveye çıktım. Şimdi ne mi yapıyorum? Tekrar başlıyorum.
<laughs> Kombin yaptım lan tek tek kendine.
İyi seyirler.
Şu şarkıyı nerede istedim biliyor musun? Bostancı Luna Park üç yüz altmış var ya. Turn Up the Speakers falan çalıyorlardı. Orada bu şarkı çalsa yemin ediyorum kendimi kaybederdim.
Bu hikaye nasıl gidecek sanmıştım biliyor musun? üç yüz altmışa bilmeden beş dakika önce abi ben binerken bunu açar mısın dedin sandım. Bu da olası bir ihtimaldi ve komikti yani. Sarardı. Chat'te biri bok gibi yazmış, sen müzikten anlamıyorsun kardeşim.
Gerçek TikTok'u da bildiğinden şüpheliyim arkadaşım.
Ne güzel yazıyor lan.
Bu ne ses ya?
Ne kadar güzel yazıyor Efe.
Harbiden ha, alfabe gibi yazıyor. Yani alfabe yani hani kırtasiyede üretilmiş alfabe gibi yazıyor.
Evet şey gibi. Biraz ne <laughs> anladım.
H I J K L M N O P Q R S T U V W X Y and Z.
Ne kadar güzel yazıyor oğlum.
Now I know my A B C's. Next time won't you sing with me?
The chances of being killed by a random baby on a plane
Biz niye izledik bunu ya?
Gerçekten biz onu niye izledik?
<laughs> Bu yaz bence yazıya yükseleceğimizi bildiler.
Harbi yazı güzeldi yani. Uh, the chances of being killed by a random baby on a plane are very low.
Ne?
Ya diyor ki
Evet. Anladım. Anladım. Diyor ki bir uçaktaki bir bebek tarafından öldürülmeniz çok düşük ihtimal, sonra böyle yapacak.
çok düşük ihtimal diyor. Biri... Evet.
Ama asla sıfır değil. İzle.
Klasik TikTok işte.
Evet. Hı hı.
Ben de biliyorum bunu.
Anladım.
are very low. But possible.
<laughs>
I bet you can't say I like cops without your lips touching. Easy, Donald.
I bet you can say I like cops without your lips touching. I like cops. Evet, P var içinde çünkü.
Evet. Değer değmez hesabı.
Moi je voulais m'en aller, et ce depuis ouais, tant d'années.
Bu çok iyi bu arada. İzle. Çok iyi değil mi?
Ne oluyor oğlum?
Alakasız ama.
<laughs> Neye koptun ya?
<laughs> Adamların çok kas bir şekilde televizyondan kaçmasına koptum. İnanılmaz bir sahne.
Adamlar niye kaçtı ki ben?
Oğlum arkadan araba geliyor çünkü hani. <laughs>
Nasıl oğlum? Onlar...
Tamam da oraya bakmıyorlar ki.
<laughs> Görüyorlardır bir şekilde.
Acaba adamların önündeki ekranın yansıması mı bu arka?
Ya önündeki ekran orada olsa oraya geri, <laughs> geri dönerlerdi amına.
Hayır oğlum, bu yani önündeki ekran değil. Gerçekten şu anda bu camdan dışarıya bakıyorlarsa ve a- ha.
Anlıyorum seni demek. Anlıyorum demek istediğini ama yani sanmıyorum. Bu bir kaza...
Gerçi araba zaten böyle geliyorsa niye buraya doğru kaçsınlar ki arabaya doğru?
Evet. <laughs>
Çok anlamsız bu arada ya.
Ben ona koptum oğlum. Adamlar sıfır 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 sıfır. Sevdiğim beni düşünüyor mu acaba?
Kim ki sevdiğin?
Öyle değil midir? sıfır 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 sevdiğin seni düşünüyor.
O ama her zaman oluyor. yirmi iki yirmi ikide de olur mesela.
Öyle mi?
Tabii.
<laughs> sıfır sıfırda değil miydi o?
Yani sıfır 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 sıfırda biraz daha yoğunlaşıyor bu hisler tabii ama yani bu on altı on altı on yedi on yedi hepsinde gerçekleşiyor bu.
<laughs>
Bu insanlar kafayı yemiş ya.
Ee.
Babam yaptıklarının bedelini ödeyecek.
My father's gonna get payback.
<laughs> Bu çok iyi tipi.
Really? Yeah. Testicles.
Bugün benim doğum günüm, hem sarhoşum hem yaslıyım. Bir bar taburesi üstünde babamın öldüğü yaştayım.
İnsanlık ölmemiş.
Taburesi üstünde babamın
Çocuk işte.
Benzemiyor ki.
Nasıl benzemiyor? Karikatürleri, gözleri renkli renkli. Burnu da aynen benziyor. Ağız.
Ya bu mu yani?
E saçlar maçlar ne yani, anladın mı hani?
Sakal yok. Bak çocuğun sakalı var.
Var oğlum kirli sakal, görmüyor musun hafiften?
Bıyığı var. Hani nerede amına?
Oğlum biraz animasyon şamarı vuracağım, hiç mi animasyon? Yani çocuğu birebir mi çevirseydi amına koyayım? <laughs>
Bunu hiç izledin mi?
Ya inanılmaz bir TikTok.
Ben izledim, bayağı iyi.
Şey, inanılmaz bir vine kanka. Delirtiyor beni. <laughs>
Anlar mısınız beyler?
<laughs>
Fiil çok rahatsız edici değil mi Rooney için? <laughs> Hani transfer falan yazsaydı bari, anladın mı?
Çok da rahatsız edici değilmiş aynı karakter.
Hani Rooney'i alın demiş ve almışlar ve Rooney de orada, anladın mı? Beni aldılar.
Ve o tabela takılan.
Beni aldılar.
Burada bağış gelmiyor mu?
Ha?
Burada bağış gelmiyor mu?
Nasıl yani?
Donate monate onlar nasıl görüyorsun?
Onlar buranın platformunun içinde. Yani alert'e gerek yok.
Hmm, anladım.
Anladın mı?
Ben bunu izlemiştim.
Arkadaşlar bugün slackline yarışı yapıyoruz.
Kanka. Tamam.
Moda sahil mi lan burası diyecektim değil mi?
Ona bakıyorum evet.
Ben de onu diyecektim.
Değil ama. Moda sahil mi harbi orası? Hayır değil.
Burası Moda sahil değil.
Değil.
Burası bence İzmir hatta.
E ben bana da öyle geliyor. Cidden.
Kordon gibi geldi bana.
Ben bana da İzmir gibi geliyor. İzmir mi burası arkadaşlar?
Arkadaşlar burası İzmir Kordon olma ihtimali nedir?
Değil.
Ordu Fatsa mı?
<laughs> Ne? Orası Ordu Fatsa mı? <laughs>
Oğlum bayağı herkes Fatsa yazıyor lan.
Ne alaka?
Ankara kesin bilgi. <laughs> Deniz var değil mi?
<laughs> Efendiler artık şakayı bana açıklama ihtiyacı.
Vay be, Fatsa'ymış kanka. Fatsa çok gelişmiş ben gitmeyeli. <laughs> Ben bayağı oldu Fatsa'ya gideli. Fatsu var. Fatsa'nın en ünlü markası.
Ne?
Fatsu.
Ma
Su. Su satıyor.
Fatsu.
<laughs> Aynen.
Ya oranı yüksek.
Evet, Ozi de elendi. Evet. Emre gitti. Evet. <laughs> Sıra Emirhan'da. Emirhan. Emirhan. Evet, Besyocu Furkan abimiz var.
Ha, ayakta dururken yapamazsın.
Besyocu Furkan abi.
Evet, Furkan abimiz yapıyor.
Kanka bugün Furkan'a bir tane TikTok attım. Kopacaksın kanka.
Furkan Çavuşe'ye mi?
Evet. Furkan deyince aklıma geldi. Bu ne alaka ya? Oğlum bu değil lan.
Hı.
Ya biliyorum ya. Ya bu şey var ya.
Kanka Furkan siktir demez beni göpten.
Şey var ya, Furkan siktur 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 evimden. Domates alma gerekiyor sal. <laughs> O var ya, onu gösteriyor işte.
İzlemek mi?
Ben bunun otuz iki versiyonunu izledim.
Nasıl yani?
Evet, bayağı var bundan.
Ne diyorsun ya?
Ha, bu şarkı ya, şu şarkı yok mu? Dance Monkey miydi bu?
Yeah.
Bunun işte Türkçe çevirisini yazmışlar ya.
Sikerim daha. Daha açma.
Ya amına koyayım işte, neyse.
Furkan'ı atmam iyi değil mi ama Furkan siktir diye.
Ya bayağı iyi.
Besyocu Furkan abi iyi bu arada.
Hadi
Besyocu Furkan abi fena çıktı bu arada ha.
Evet.
Furkan abi.
Besyocu Furkan abi Survivor'da.
Dört günden beri yapıyor bu işi. <laughs> Başardı, alkış.
Hey. These niggas is fake, plastic. Her booty ain't big as Jurassic. You can't talk to my babe, she sassy.
Bir tahmin alayım.
Sol. Ha bu yani.
Bence de sol.
<laughs> Muhtemelen böyle bir şey çıkacak.
En azından sağ deseydim de toplu göt olmasaydık değil mi?
Tamam hadi bak.
Efendim İlkan?
İki elinde de var diyecektim.
İzledin mi bu TikTok'u? TikTok'u?
Hayır. Yüzükler gözüküyor parmaklarında.
Ya herhalde o muhabbeti yapmaz.
O da doğru.
Yani o kadar saçma bir şey değildir yani bu.
Ben saçmalığı düşündüm, o yüzden devam edebilirsin.
Ben,
Sağda.
Solmuş.
ben sol elle demiştim ama.
Sağ. Ha, so- sol el evet.
Orası sol, evet.
Her türlü doğru.
Tabii her türlü doğru. Saçlarıyla kalbimi çalan çocuklar diyor. Saç bu. Sen zaten konudan bayağı uzaksın.
Ben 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 konuya dahil bile olmadım.
<laughs>
Şöyle falan yaptım zaten, gördüm böyle yaptım.
Do not call me handsome if you ain't gonna hand me some of that badonka don't.
Bayağı iyi saçları bu arada.
Bence de.
<laughs> Kelix yazıyorlar chatten. X'le.
Okay. Here? Here?
Oğlum niye uyandırdınız lan çocuğu?
Oğlum okul okula gidiyor işte çocuk.
Yani okula gidiyor, trollüyor ya. Hafta sonu falandır bugün.
Hayır oğlum uyu falan filan demedi mi ilk başta? Bak bir dakika dur izleyelim anlayalım.
Ben your...
Ha tamam, harbiden okula gidiyormuş evet. Ha okula gitmiyormuş ki çocuk daha. Okula başlamamış.
<laughs> Çok iyi oğlum, gidiyor okula işte amına koyayım. Bu çocuk okula gidiyor oğlum.
Nasıl bir şey sanıyor acaba okulu?
Bilmiyorum ki kanka, bayağı okula gidiyor ama ben de böyle uyanıyordum. Bunu...
Millet de yazıyor. Çocuk bezli amına koyayım, ne okulu diyor.
Niye kanka, o yaşta bezlenenler vardır ki beş altı yaşında.
beş altı yaşında mı?
Hmm.
Yok oğlum beş altı.
<laughs> Benmişim hani o yüzden öyle diyorum. Hmm.
Niye lan, var ya öyle işte. <laughs> Ha yok mu?
Oğlum yok mu lan beş altı yıla kadar? İlla ki mesela kaçırıyordur, gece yatarken takıyorlardır falan. Bak valla. Yok mu beyler? Yok artık. Yoktur mu? Oğlum illa ki vardır. Bir tane yok mu lan bu kadar, burada kaç kişiyiz?
Benim yedi yaşına kadar anne sütü alan arkadaşım var.
<laughs> Bu varsa yani bez de doğal bence. Asıl sıkıntı ne biliyor musun? Çocuğun yedi sene emmesi değil, annesinin yedi sene süt verebilmesi.
Nadiren var. Ama bunu suistimal etmenin bir anlamı da yok ya. <laughs> Koptu amına koyayım. <laughs> Ben de koptum. Ay.
Bunun da harbi suistimal etmiyor.
<laughs> Yani yok baba yeri harbiden.
That comes to mind. Daddy! I mean, I mean.
Oh, I like your cut, G.
Of.
It certainly is chilly today.
Oh, yeah.
Oh, yeah.
Chilly for sure. Chilly for sure.
Çok iyi kanka.
Baya garip bu arada.
Ne?
Onun öyle buz tutması.
Kanka cam kapalıyken cam üstü buz tutuyor.
Camı açıyorlar, kafa atıyorlar.
cam, <laughs> Kapatıyor incecik camı.
Mantıklı.
Yağmur yağmıştır, donmuştur belki.
What do you think of that, El? This is my perfect victory! That's right! I win!
Alakasız.
Reis nasıl istiyorsan öyle giy.
Harbiden ya.
I'm Morgan.
I'm Morgan.
I'm... I am uh, Bailey. Oh yeah, that's who I am.
And I'm...
Ya Yunus Emre Balcı bu TikTok'u nasıl kaçırdı ya? <laughs> Tam onlukmuş.
I am...
Uh, Bailey. Oh yeah, that's who I am.
I am. Okay. Now, I'm dead.
Ben bir şey söyleyeceğim.
Enjoy
Bu kızlar kaç yaşında?
Ya iki bin on birde işte beş yaşında falanlarmış. Şu anda da on dört on beş falan.
on dört mü?
Ha.
your show.
I am. Okay.
Kanka on dört yaşında ben liseye girmiştim.
I'm dead.
on dört yaşında böyle gözükmüyorduk biz.
Enjoy the show.
Kızlar da böyle gözükmüyordu.
Ama e,
Hani hep daha daha küçük gözüküyor. Yani bunlar büyük gösteriyor bence yani.
e, Amerika e, sularında olaylar biraz hızlı işliyor.
Hmm. Öyle mi?
Tabii biraz erken yani genç ama olgun gözüküyorlar, ben de anlamıyorum.
Ondan şaşırdım yani. Şeyi gördüm çünkü orada muhtemelen kaç yaşındalar bu arada biliyor musun? Orada böyle beş yaşında falan değiller. Orada bir yedi sekizleri var. Okul arkadaşı gibi takılıyorlar.
Belki de yedi yaşındalar net. yedi olsalar on altılar şu an.
Anladım.
on altı için de büyük duruyorlar bu arada.
Okey. on altı için de büyük bence de.
Do, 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 do.
Ya tamam ama ya. Bir şeyin de bokunu çıkarmanın anlamı yok değil mi?
<laughs> Suistimal etmenin bir anlamı yok kanka.
Şu an dört yüz elli k olmuş.
Ne zaman olmuş ki bu TikTok?
Diyor ki bak. Annem TikTok'ta ünlü olduğumu düşünüyor diyor. Bana diyor yılbaşı için bunu almış diyor şunu. Sonra diyor ki bin sekiz yüz kırk dört takipçim vardı diyor.
Bakacağım şu an, dur aktif.
Şu an dört yüz elli k.
Adamın adını alsana bir bakacağım.
At.
Dapper Divide.
Oğlum yalan mı söyleyecek ama?
Hayır oğlum.
<laughs> Neye bakacağım?
Bakacağım. Eleman ne zaman TikTok atmış falan. Harbi dört yüz elli k da. Ne zamandan beri TikTok atıyor ona bakacağım.
Bak bakayım.
Kanka bayağı aşağı indim lan. Atıyormuş ki eleman. Dur o TikTok'u bulayım. Direkt.
Bu.
Kanka bu yılbaşı.
Ha. Ve yani sekiz gün, yedi gün hatta.
Sonra. Ne oluyor oğlum buradan sonra? Bir on milyon izlenmiş o TikTok. Oradan patlamış herhalde.
yedi gün sonra dört yüz elli bin.
O, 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 o TikTok. Diğerlerinde çok çok izlenme yok.
Arkadaşlar çocuğa yedi gün